Abim, abim.
Kızım, kaderim, kurban olayım yapma böyle. Bak bir tek gözümün teki gözü kökü sen kaldın yavrum. Yapma, yapma ya.
Odaya alalım, sakinleştirici yaparız, kendine gelir.
Tamam kızım, sen ne diyorsan o. Gülperi, benim ocağımı söndürdün ya. Allah seni benim gazabımdan korusun.
Dede.
Şşt, Hasan.
Sakinleştirici hemen etkisini gösterir.
Kızım, kaderim.
Şükür. Gösterdi etkisini yine.
Neye şükür Yakup? Ha? Neye şükür? Eyüp'üm öldü. Çok şükür torunlarımız yanımızda dedin. Avuttun. Gülperi hapse girdi. Sittin sene çıkamaz. Çıksa da torunlarımı vermem dedin, avuttun. Çıktı. Eyüp'ümün emanetlerini aldı. Geri alacağım dedim, bir türkü tutturdun, avuttun. Sonunda gözümün kökü ejderimi aldı. Ben onun yüzünden oğlumun yüzüne toprak atacağım. Ben o toprağı nasıl atacağım Yakup? Ha? Nasıl atacağım? Sen oğluna nasıl Fatiha okuyacaksın Yakup Bey? Şimdi beni neyle avutacaksın? Neyle? Nasıl söndüreceksin içimdeki yangını? Daha ne bekleyiz? Daha ne bekleyiz Yakup Bey? Daha ne bekleyiz? Bunu da mı sineye çekeyim ben ha? Bunu da mı? Nerede kaldı Yakup Taşkın'ın koskoca kuvveti? Nerede ha? Nerede?
Karşında Fatma. İçimdeki müsamaha, acıma, sabır duygularını Ejder'le birlikte öldürdü Gülperi. Bundan sonra görücün Taşkın'ın. Yakup Taşkın'ı görücün. Andım olsun. Doğduğu güne lanet edecek. Yalnız başına sokaklarda sürüne sürüne ölecek. Arkasından ne bir ağlayanı, ne bir dua edeni olacak.